Da giriş yaptık. Temmuz ayının üçüncü haftasında Oğlak Burcu kadınlarına ve Oğlak Burcu erkeklerine tarot kartlarından gelecek mesaj ve uyarıları sizlere iletmeye çalışacağım. Her burcu olduğu üzere ilk önce kadınlar ile başlayacağım yorumlarıma. Daha sonra Oğlak Burcu erkekleriyle devam edip videoyu sonlandırmayı planlıyorum. Bu haftaki aşk hayatınız, kariyer yaşantınız, arkadaşlarınız ve dostlarınızla olan bağlantılarınız, potansiyel enerjiniz nasıl seyredecek? Tarot kartlarım Oğlak Burcu kadınları ve Oğlak Burcu erkekleri için neler söyleyecek? Hep birlikte görelim. Oğlak Burcu kadınları için kartlarımı karıştırıyorum. Şuradan bana kart destesi açıldı. Oğlak Burcu kadınları Temmuz ayının üçüncü haftası için kartlarımı karıştırıyorum. Temmuz ayının üçüncü haftası için Oğlak Burcu kadınları kartlarımı kesiyorum. Oğlak Burcu kadınları Temmuz ayının üçüncü haftasında o kadar neşeli, o kadar enerjisi yüksek, o kadar alternatifleri değerlendiren, o kadar macera perest, bu kadar e, böyle coşkulu bir Oğlak Burcu kadınıyla karşılaşmadıysanız hazırlıklı olun. Oğlak Burcu kadınları e, potansiyel enerjisini e, içi içine sığmayan bir güçle, bir kudretle etrafına yansıtıyor. Aslında biraz da e, hayatınızın şekillenmesi, renklenmesi, biraz daha böyle e, hareket gelsin diye e, bilmediğiniz ya da bildiğiniz ama daha önceden başvurmadığınız bir takım enerjilere e, yelken açmak, onları da değerlendirmek, hayatınızda farklı renklerin de oluşmasını sağlamak için bazı organizasyonlara, etkinliklere katılacağınız çok güzel bir zaman dilimi bekliyor sevgili Oğlak Burcu kadınlarını. Oğlak, Oğlak Burcu kadınlarının aşk hayatına baktığım zaman sevgili Oğlak Burcu kadınları, aslında aşk hayatınızda e, bu zamana kadar görüşmediğiniz, konuşmadığınız ve söylemediğiniz, hep içinize attığınız, muallakta kaldığınız, en önemlisi, beni aldatıyor musun? Beni seviyor musun? Ya da e, işte ilişkimiz ne boyuta gidiyor, nasıl yaparız, nasıl, hani daha önce gündeme almadığınız ve e, çok ciddi konuları bile hani zamanı gelsin o konuşsun, o gündeme alsın, e, ben bunları konuşursam doğru olmaz, yanlış anlaşılırım diyerek kendinizi arka plana çektiğiniz bir takım noktaları artık bu hafta hani aman ne olursa olsun diyerek içinizde biriktirdiğiniz ve e, söylemekten çekindiğiniz bir takım erkek arkadaşınızın ya da eşinizin eksi noktaları, eksi enerjileri varsa çat çat pat pat suratına söylediğiniz bir zaman dilimi. O kadar içiniz içinize sığmıyor ki hani Oğlak Burcu kadınlarını tut tutabilirsen öyle bir e, süreçtesiniz. Bir takım kararlar almışsınız ve bu kararlar doğrultusunda da hani hayatınızdaki bu adama da birikmiş olan duygularınız artı ya da eksi neyse bunları söylemekten çekinmeyeceğiniz bir süreç. Aynı zamanda erkek arkadaşınıza bu birikmiş olan duygularınızı ifade ettiniz. Her şey çok güzel ve dediniz ki evet ben bu ilişkide sorumluluk almak istiyorum ya da bir evlenme teklifi aldınız. Bu evlilik teklifine artı ya da eksi bir karar vermişsiniz. Bunun karar açıklaması var bu hafta aşk yaşantınızda. Ayrılma sürecinizdeki karar ya da evlilik sürecinizdeki birlikte olmanızla ilgili. E, beyefendi sizden haber beklemiş. Hani çıkacak mıyız, beraber olacak mıyız, gidecek miyiz, gezecek miyiz, tanışacak mıyız diye böyle hani muallakta bıraktığınız bir aşk üçgeninin artık karar verme noktasına gelen Oğlak Burcu kadınları bu hafta içindeki bu yüksek coşku enerjisiyle e, kararını açıklıyormuş e, sevgili Oğlak Burcu kadınları aşk yaşantısındaki bu beyefendiye. Aşk yaşantınızda da aynı zamanda farklı bir yorumlama da yapmak istiyorum. Hep böyle coşkulu coşkulu güzel şeyler söyledim ama bir de artı, eksi yönleri de var. Eee Kazanımlarınızın kaybediliş noktasında finansınız hep sizin cebinizden harcanmış ya da erkek arkadaşınızın artık mali bir krize girmesinden dolayı hep böyle ilişkinizde yüklendiğiniz sorumluluklar, hep böyle e, kendinizi tutumlu olarak işte aman ilişkimiz kopmasın, hadi idare edelim, hadi bu haftayı da geçirelim dediğiniz bazı noktalar artık sizin canınıza mı tak etti? Artık böyle hani içinizde patlayan bazı enerjiler var ve bunları <laughs> ya kusura bakmayın gülüyorum. Hani böyle ağzınıza geleni ardına koymayacağınız bir ilişkiniz var bu hafta sevgili Oğlak Burcu kadınları. O kadar coşkulusunuz, o kadar güzelsiniz ki yani şu an enerjinizi hissedebiliyorum. Çünkü meslek yaşantınızdaki bir iş bağlantısı o kadar güzel gidiyor ki. Hani aşkmış, meşkmiş, adammış, yani çok güzel bir para kazanımıyla ilgili bağlantılarınızın olacağı bir dönemdesiniz ki bu dönemde de hani yeni bir iş bağlantısı, yeni anlaşma, yeni bir işe başlama, içinizdeki bu güzel enerjiyle birlikte muhatap olduğunuz meslek e, kuruluşlarıyla güzel iş bağlantıları yapma, hedefinize koşturma, içinizde için içine sığmayarak işte e, şevkle, coşkuyla Para kazanımlarınızı arttırmak ve değerlendirmek için o kadar düşeş yerlerin gelmesi, bunların peşine koşturmak. İşte bir taraftan da bu erkek arkadaşınızın, hayatınızda bulunan adamın size baskıcı tavırları ya da size vermiş olduğu sorumluluklardan dolayı artık böyle hani gına gelen bir enerjiyle birlikte hani yani e, çok güzel bir meslek yaşantınız, kariyer çizginiz, buluşma noktalarınız varken erkek arkadaşınızın sizi baskıcı durumda tutması ya da bazı sorumluluklar yüklemesi bu hafta size pek böyle ağır geldiğinden dolayı hani ani çıkışlar yapılabiliyormuş. Enerji bu yönde gidiyor. Evet, eğlencelisiniz, coşkulusunuz, arkadaşlarınızla keyifli sohbet alanları yaratıyorsunuz ve bu sohbet alanlarında sevgili Oğlak Burcu kadınları, akraba yaşantınızdaki de e, ailenizde, akrabanızda aa, sağlık problemleriyle karşı karşıya gelen bir sıkıntı var. Tekrar bir sağlık probleminin nüksetmesi gibi. Ee, sağlıkla ilgili sor-, problemli işte anne, baba ya da akraba çevrenizdeki sağlık problemleriyle ilgili olan süreçte tam böyle iyileştim, ayağa kalktım derken tekrar hastalıkla ilgili olan kısımda e, bir haber canınızı sıkabilir. Bununla ilgili zaten kaosun oluşması, zaten hani bunun üzerine titizlikle davranmışsınız, hastane ortamı ayarlamışsınız, e, belirli devlet kuruluşlarıyla bir anlaşmaya varmışsınız, her şey çok güzel ilerlemiş, süreç e, iyi giderken tekrar hani böyle kötü bir, kötü demeyeyim de tekrar böyle tedavinin olması hususunda tekrardan yeniden e, ayağa kalkışın sonunda aslında pardon ya yanlış söylüyorum. Artık böyle o sağlık kuruluşundan siz güzel haber alıyorsunuz. Artık o bu hastane ortamıyla da ay bunun da mutluluğu var. Özür dilerim. Biraz önce söylediklerimi, akrabalarla ilgili söylediklerimi at çöpe. Onları hiç söylemedim say. Ee, şey, sağlıklı bir sürece geçiş yapıyorsunuz. Tedaviniz olumlu. Artık o sağlık kuruluşlarına gitmeniz, tedavi için uğraş vermeniz, hastaneymiş, o boyutmuş, anneniz, babanız doktora taşınıyor, şudur budur. Hepsi bitmiş. Tamam. Bu hafta çok mutlusunuz. Onlardan da kurtuluyorsunuz.
Çok güzel. Oğlak Burcu kadınları meslek yaşantınızdaki giri-, girişmiş olduğunuz ya da, e, girişimde bulunduğunuz yerlerle ilgili artı enerjilerle, artı enerjilerle yüklendiğiniz bu hafta, e, sizin için verimli bir hafta. Güzel başarılara imza attığınız ve güzel kazanımlar elde ettiğiniz, liderlik vasfınızın ön planda olduğu, aynı süreçte de bu insanlarla birlikte para kazanımlarınızın arttığı çok güzel bir zaman dilimine hazırlıklı olun. Her şeyi bu hafta istediğiniz gibi her şey yolunda gidiyor aslında. Bu zamanı güzel değerlendirin. Kesinlikle eksi enerjileri hayatınıza almayın. Çünkü akraba çevrenizde de sağlıklı bir zaman dilimine geçiş yapılmış. Artık e, çalışmak, e, aile için mücadele vermek, aileyi işte belki hastaneye götürüp getiriyorsunuz ya da doktor arayışı içerisindesiniz vesaire. Bunlara bir zaman aralığı verilmiş. Bu yüzden daha çok mesleki anlamdaki tutumunuz, arkadaş çevrenizdeki daha sıkı fıkı diyaloglarınız daha serbest bir zamana bırakmış kendisini. Daha kendi başın, kendi hayatınızdaki mutluluklara yer vererek aynı zamanda da güzel bağlantılar yaparak özellikle e, C V bıraktığınız ya da iş görüşmesi yaptığınız, haber beklediğiniz noktalar var ise bununla ilgili görüşmeler doğrultusunda yola çıkacağınız ve bu insanlarla da önemli paraların konuşulduğu bir zaman dilimine geçiş yapan Oğlak Burcu kadınlarından bahsediyor kartlar. Bilginiz olsun. Bu kadar. Güzel bir hafta. Oğlak Burcu kadınları bu hafta en herhalde Oğlak Burcu kadınları ve Oğlak Burcu erkekleri de diyebilirim. Bu hafta en hani e, neşeli, coşkulu, güzel bir zaman dilimi olan bir süreç Oğlak Burcu'na çıktı. Şu ana kadar güzel bir süreç kime çıktı bir de? Bir Başak Burcu kadınlarına çıktı bir de. Başak Burcu kadınları da çok iyiydi. Oğlak Burcu kadınlarına da çok güzel yorumlamalar geldi. Hayırlısı olsun. E, Temmuz ayının son haftasında görüşmek dileğiyle hoşça kalın. Şu an seslendiğim YouTube kanalıma abone ol butonuna basarsanız çok memnun olurum. Yorumumu ve sunumumu beğendiyseniz bu videonun altına bir like'ınızı alırım. Çok teşekkür ederim. İyi haftalar diliyorum. Şimdi gelelim Oğlak Burcu erkeklerine. Sevgili Oğlak Burcu erkekleri. Temmuz ayının üçüncü haftasındaki bakalım enerjiniz ve uyarılar gelecekse bu uyarılar neler olacak? Kartlarımdan bunu göstermeleri için rica ediyorum. Oğlak Burcu erkekleri Temmuz ayının üçüncü haftası için kartlarımı karıştırdım. Oğlak Burcu erkekleri Temmuz ayının üçüncü haftası için kartlarımı kestim ve Oğlak Burcu erkeklerinin potansiyel enerjisi.
Oğlak Burcu erkekleri, etrafınızdaki savunduğunuz nokta, konu, e, durum, vaziyet ne ise haklı olduğunuz bölümdeki ve tartışmada olduğunuz insanlar neresi ise bu insanlarla artık aranızdaki bağların e, ya da e, tartıştığının konunun uzamaması için e, olayları akışına bırakan, üstelemeyen e, ve e, artık bu insanlarda da tartışma noktalarında yer almak istemeyen Oğlak Burcu erkeklerinden bahsediyor kartlar. Hani daha uzak seyirde olayları gözlemlemek, içerilerinde bulunmamak, daha uzaklardan kontrol altına almak gibi bir etkinlik içerisinde sevgili Oğlak Burcu erkekleri. Oğlak Burcu erkeklerinin aşk yaşantısına baktığım zaman Oğlak Burcu erkeklerinin aşk yaşantısında e, akrabalarınız, mali kazançlarınız, finansınız, kadın arkadaşınızın olsun, sizin olsun finansman olarak akrabalarınızla ilgili paydaş alanda birleştiğiniz bir hafta. Hane içerisindeki finansı değerlendirmek, e, akrabalar arasındaki bir e, ticari anlaşmada sizin de yer almanız, kadın arkadaşınızın hanesinde olabilir, sizin e, iş yerinizle ilgili ya da çalıştığınız ortamdaki yerle ilgili kadın arkadaşınızın akrabalarının da gelmesiyle birlikte ilişkinizde çatırtamaların başladığı, daha çok böyle e, finansın ve paranın, işin, mesleğin konuşulduğu, bu yüzden akrabalarınızla ilişkinize gireceği için ilişkinizdeki bazı e, almış olduğunuz kararlardan vazgeçiş, e, bu akrabalarınızın mali bir problemi, altın mı alacaksınız, vereceksiniz, artık düğün planlaması mı yaptınız, akrabaların uzlaşması ya da uzlaşamaması hususunda bir problemle karşılaşıyorsunuz bu hafta Oğlak Burcu erkekleri. Belki de biraz daha uzaktan gözlemlemek, on, akraba çevrenizin, eşinizin ya da kadın arkadaşınızın e, ailesini izlemek, kendi akrabalarınızın etkisini, tepkisini gözlemlemek gibi bir sürece geçiş yapmış Oğlak Burcu erkekleri aşk yaşantısında. Ama meslek yaşantısında tamamen seyahat odaklı. Aslında akrabalar makrabalar ilişkinizde tamamen fasafiso bunlar. Çünkü bunları bahane ederek Oğlak Burcu erkekleri şehir dışına çıkmak, arkadaşlarıyla birlikte seyahatlere gitmek, iş görüşmeleri yapmak, bunlarla ilgili analizler yapmak, raporlandırmak ya da ilişkinisinden uzak durmak için akrabalar arasında kavgalı, tartışmalı alanlardan yılmış, usanmış ve bıkmış, tamamen tamamen meslek yaşantısıyla ilgili alanlarda uzaklaşmak, seyahate çıkmak, bulunduğu aşkından, ailesinden, akrabalarından uzaklaşmak isteyen bir Oğlak Burcu erkeği var. Çok sıkılmış bu akrabalardan ya. Ve akrabalarınız arasında ani çıkışlardan dolayı bazı akraba çevrenizdeki insanları terk edişiniz, artık onlarla görüşmek isteme, istememe eylemleriniz, finansal konuda akrabalarınızla ilgili paydaş alanlarda ilişkinizdeki çatırdamalara ve hayal ettiğiniz dünyanın içerisinde bulunmaları, sürekli sizin hayatınızda bir şekilde bir noktada bulunmaları, adli hükümlerce bir hukuksal bir mücadeleye de giriş var aslında. Fakat şöyle de bir şey var sevgili Oğlak Burcu erkekleri. Bu gideceğiniz seyahatlerde ya da e, çıkacağınız yolculuklar ne ise e, bunlar daha çok böyle ülkesel, toplumsal yarar ve fayda adınaysa yola çıkın. E, kendi e, kazanımlarınız haricinde topluma yararlı bir iş için yola çıkılması gerekiyormuş. Bu işse bu yola çıkın. Bu işle ilgili değilse, yalnızca kendi kazanımınız için bir işse, yani çevreye yararlı, doğaya yararlı veya e, insana yararlı. Yani bir okul malzemesi değil yani yola çıkacağınız süreç. Ee, bir tıbbi atık gibi, böyle geri dönüşüm gibi, böyle özel bir sektörle ilgili olan bir kısımla yola çıkılacağınızın haberini veriyor kartlar. Bununla ilgili iş görüşmeleri ve bununla ilgili yanınıza alacağınız arkadaşlarınızdan bahsediliyor. Sanki böyle dernekler, vakıflar, kurumlar, kuruluşlarla ilgili bağlantılar bu hafta Oğlak Burcu erkeklerinin inanılmaz gündeminde. Daha çok böyle vakıflar, e, siyasi, politik e, kişilerle bağlantılarınızın olduğu yardım dernekleri, kuruluşlar gibi, vakıflar gibi yerlerdeki önemli bir sürecin imzası atılıyor bu hafta Oğlak Burcu erkeklerinin hanesinde. Yani buradaki meslek kuruluşları, buradaki alanlarda daha çok seyahatiniz, iş bağlantılarınız, buralarda ilgili sektörünüz varsa buradaki Oğlak Burcu erkeklerinin e, seyahat doğrultusunda e, kazanımlarıyla ilgili önemli bir süreçten bahsediliyor. Oğlak Burcu erkekleri aslında biraz da temkinli ilerliyorsun, ilerlemeniz gerek. Daha çok devlet kuruluşlarıyla bağlantılı olan firmalarla ilgili olan kısımla e, ki firmalarla vakit geçirmeniz sizin için daha verimli olacakmış.
Ve sevgili Oğlak Burcu erkeklerinin akraba ve aile yaşantısına baktığımda dediğim gibi bu kadın arkadaşınızın istekleri ya da sizin istekleriniz, eşinizin istekleri, hayatınızda ol, olmanız, vakit aralığınız her neyse, finansınız, kayıplarınız, yıkımlarınız, akrabalarınızla ilgili bu paylaşamadığınız ya da akrabalarınızdan borç aldığınız ya da borç verdiğiniz kişilerin sizin üzerinize üzerinize gelmesi ya da sizin onlardan bir takım verdiklerinizi geri temin etmeniz kadın arkadaşınızın ya da eşinizin pek size tavır almasına sebebiyet verecekmiş. Bunu da zaten gözlemleyecekmişsiniz sevgili Oğlak Burcu erkekleri. Akrabalarınızın e, bazı finansal konularda e, sizden destek alması ya da sizin onlardan destek almanız hususunda e, bazı birikimlerin, bazı emlakların, arsaların gözden çıkartılarak satılması, paydaş alanda hakkınıza düşen e, paranın size az verilerek ya da sizin çok verilerek akrabalar arasında bir tartışmaya sebebiyet veren bir durum, bununla ilgili hukuksal bir mücadelenin başlaması gibi önemli bir süreç de var Oğlak Burcu erkeklerinin hanesinde bu hafta itibariyle, bilginiz olsun sevgili Oğlak Burcu erkekleri. Temmuz ayının dördüncü haftasında görüşmek dileğiyle, hoşça kalın. Şu an seslendiğim YouTube kanalıma abone ol butonuna basarsanız çok memnun olurum. Sunumumu ve yorumumu beğendiyseniz bu videonun altına bir like'ınızı alırım. Çok teşekkür ederim. İyi haftalar diliyorum. Hoşça kalın.